Bizler elimizdeki bir bardak suyu dökmeden koşamayız. Hatta tepsideki su dolu bardakları dökmeden ani bir hareketle çevirenler bizden alkış alır. Ve biz onları hayretle seyrederiz. Halbuki ondan milyon defa daha harika olan fiil her vakit önümüzdedir. Ama ülfet bırakmaz ki görelim. Evet, dünyamız saatte bin sekiz yüz kilometrelik bir hızla kendi etrafında ve yine saatte yüz yedi bin kilometrelik bir hızla güneşin etrafında döner. Üzerindeki o koca okyanusları taşırmadan, dökmeden, dağları devirmeden ve diğer canlıları fezaya fırlatmadan uçar gider. Uçar gider de biz asla bu muhteşem fiili görmez ve faili olan Allah'ı hatırımıza getirmeyiz.